Evet, geçtiğimiz günlerde yaşadığımız sel felaketi İstanbul'da kentsel dönüşümün önemini bir kez daha ortaya koydu sayın seyirciler. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı kentsel dönüşüm hamlesinde salgın sonrasında İstanbul ve Türkiye genelinde yetmiş bin konutun yapımına yeniden başladı. Bize detayları alacağız. Sezen Celi'ye dönelim, yanında bir de konuğu olacak. Sezen, söz sizde.
Geçtiğimiz yıl hatırlarsanız yirmi iki Nisan tarihinde Kağıthane'de bir binanın istinat duvarı çökmüştü. İşte şu an o alandayız ve burası kentsel dönüşüme girdi. Evet, üç gün önce ise Esenyurt'ta bir yağışın yarattığı yıkım ve o kötü manzara da aklımızda. Dolayısıyla sadece bu iki örneğe baksak da kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Bakanlık da bu konuda hızlı adımlar attı ve salgın sonrası da yeni bir hamleyle aslında devam ediyor. Biz de konunun detaylarını Sezai Köse ile konuşacağız. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İstanbul Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Müdürü. Hoş geldiniz efendim öncelikle yayınımıza. Ee, salgın sonrasında nasıl bir yenilik yapıldı? Kaç bina dönüşecek, dönüşecek? Ee, İstanbul'daki rakamlar nedir? Türkiye genelindeki nedir? Hangi şehirler ön plana çıkıyor?
Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Tabii iki bin on iki yılında başlayan kentsel dönüşüm hamlemiz, hamlesi ülkemizde hızlıca devam ederken salgın noktasında tabii e, kontrol amaçlı tedbir aldık ama inşaatlarımız devam etti. Tabii şu anda salgından sonra bak, Sayın Bakanımızın talimatları doğrultusunda hızlıca işlemlerimizi devam ediyoruz. İstanbul'da yaklaşık altmış üç tane alanımız var, riskli alan. Burada otuz beş bin bina, yüz on altı bin bağımsız birim bulunmaktadır. Şu an bulunduğumuz Kağıthane'deki Yahya Kemal'deki riskli alanında bunlardan bir tanesi. Geçen sene istinat duvarının çökmesiyle oluşan e, buradaki kaymadan dolayı yüz yirmi üç binada tespit yaptık ve bu yüz yirmi üç binanın bulunduğu otuz dört bin metrekarelik alanda sekiz ay gibi kısa bir sürede yıkımlarımızı gerçekleştirdik ve Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızca da inşa faaliyetlere başlandı.
Peki efendim, İstanbul'da ne kadar riskli bölge, o kaç bölge var, hangi bölgeler, bize biraz bahsedebilir misiniz? Bir de bunun dışında Türkiye'de İstanbul dışında hangi kentlere öncelik verdiniz? Çünkü bu sene biliyorsunuz pek çok deprem oldu özellikle.
Evet, İstanbul'da altmış üç riskli alan var söylemiştim. yüz on altı bin sekiz yüz yirmi yedi bağımsız birim bulunuyor bunlarda. Tabii biz bunlarla değil, şu anda otuz dokuz ilçemizle beraber de koordineli bir şekilde dönüşmesi gereken öncelikli alanlarla ilgili de çalışmalarımızı yürütüyoruz. Türkiye geneli ise bakanlığımız, bak, Sayın Bakanımızın talimatları çerçevesinde neredeyse seksen bir vilayetimizde çalışma yürütüyor. Tabii yaşadığımız depremler sizlerin de söylediği gibi Elazığ, Malatya'da şu anda yaklaşık yirmi bin konut e, üretimi devam ediyor. Diyarbakır, Manisa, İzmir gibi illerimize de e, ve bunun gibi birçok ilimizde de çalışmalar devam ediyor. İstanbul noktasında da malumunuz deprem bölgesindeyiz. Marmara depremi yaşadık doksan dokuzda çok acı bir şekilde. Biz bu acılarla tekrar karşılaşmamak adına hızlıca kentsel dönüşümü yapıyoruz. Bu noktada Sayın Bakanımızın talimatları çerçevesinde geçen sene Şubat ayında Sayın Valimiz ve İstanbul İlçe belediye toplantı başkanları toplantısında İstanbul Kentsel Dönüşüm Komisyonu kurulma kararı alınmıştı ve bu komisyonla beraber İstanbul'daki şu anda acil dönüşmesi gereken yerleri otuz dokuz ilçe yetkililerimizle beraber masaya yatırıyoruz ve tek elden hızlı ve ortak kararla kentsel dönüşümü hızlıca yapmak istiyoruz.
Sezai Köse, çok teşekkür ediyoruz size. Evet, kentsel dönüşümün önemi aslında yaşadığımız her an biliyoruz, görüyoruz. Bunun için de bakanlığın böyle bir adım atması ve çalışmaları hızlandırması da sevindirici.
Bu bağlantıyla satır başı